Hoş geldin Lale. <laughs> Hoş bulduk abla. Hemen anlarsın geldiğimi. Ayak seslerini tanımaz mıyım? Sen gidersin onlar kalır bu evde. <laughs> bir de şu dikiş makinesinin sesi. Yorulmadın mı hala? Yorulur muyum hiç? Makinenin sesi çıktıkça... ...hep seninle konuşuyormuş gibi oluyorum. Nasıl geçti günü? Yarın yeni bir hoca geliyor. Yeni masraflar, yeni kitaplar demektir bu. Üzülme sen. Yeni siparişi bitirdim. Mağazaya götürür, parasıyla kitaplarını alırsın. Ha, olmaz. Bu parayla ayakkabı alacaktım kendine. Tatlım benim. Ayakkabının lafı mı olur şimdi? Bu evde ikimizin de vazifesi var. Senin okulun, benim de dikişlerim. Düşünsene, aylardır bir sinemaya bile gitmiyorsun. beğendiniz mi? Özür dilerim hanımefendi. Çok dikkatsizsiniz. Beni itham ettiğinizin farkında mısınız? Siz de elbisemi mahvettiğinizin farkında mısınız? Özür diledim sizden. Beni çok zor durumda bıraktınız. Müsaade edin bedelini ödeyeyim. Bedelini mi? Ben ne derim sahibine şu anda gelinliği bekliyor. Lütfen söyleyin ne yapabilirim? Bu gelinliğin eşini bulmalısınız. Peki. Bir çaresine bakarız. Lütfetmiş gibi konuşmayın mecbursunuz zaten. Haklısınız. Beyin hapseleri çok zaman beyin sarsıntısı ve ufak kanamalardan aylarca sonra ortaya çıkan ağır bir hastalık şeklidir. Absenin bulunduğu beyin bölgesi tarif olduğundan, beyne ait bozukluklar hastada hemen kendisini gösterebilir. Şiddetli baş ağrıları, kusmalar, şuur bulanıklıkları ve hastanın bazen komaya düşmesi dikkat çekicidir. Antibiyotik tedaviden ziyade ben bu hallerde hastaya bir beyin ameliyatını gerekli görmekteyim. Sen sen ne demiyor? Ne tatlı bakışları var. Hele sesi. içim titredi Beğen birden. Bağlı ne kadar yakışıklı adam Allah'ım. Bittim adama. Boşuna <laughs> ümitlenme. Benim artık o. Antibiyotik ile iyileşen <laughs> hastalarda mevcuttur. <laughs> Küçük hanım. Ben mi hocam? Evet. Dersimde konuşmak usulüyle olmalıdır. Bunu unutmayın lütfen. Emre dersiniz efendim. Bu oran yüzde onu geçmez. Girin. <laughs> Özür dilerim, geciktim. Özür dilemeniz kaybedilmiş zamanı geri getirmeyecek. Lütfen dışarıda bekleyin. Hocam mazeretim vardı. Benim de prensibim var küçük hanım. Bu derse kabul etmiyorum sizi, lütfen. Hasta derhal tedavi edilmezse ölüm tehlikesi çok fazladır. <gülüyor> <gülüyor> Doğrusu çarpıldım adama. Tam benim kızım. Aradığın erkeği buldum çocuklar. Fazla güveniyorsun kendine. Unutma azarladı seni. <laughs> Laleyi de. Onu Hadem'e sandı ama beni. <laughs> Görürüz bakalım. Geçmiş olsun Lale. Aşırı bir sertlikti sana yaptığı. Hak verdim ona. Notlarını verir misin lütfen? Tabii. Efendim. Sizi gördüğüm iyi oldu. Sınıftaki sertliğime anlayış göstermiş olacağınızı ümit ederim. Suçlu değildim. Ama geç kalmışsınız. Sebebi vardı. Dikkatsiz birinin sebep olduğu bir kaza yüzünden yeni ders kitaplarımı ancak bu sabah alabildim. Geç kalışım bundan. Söyleyebilirdiniz bunu. Sormadınız ki. Haklısınız. Buyurun kitabı. Müsaadenizle. Durun lütfen. Özür diliyorum işte. Buyurun kitabı. Teşekkür ederim efendim. <laughs>